Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın magazin haberiyle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını'nın dizisi seyirciye açıklama bile yapmadan bölümü yayınlanmadı. Seyran ve Ferit'in boşanıp boşanmayacağını merak eden herkes TV karşısına geçti. Ancak izleyiciye saatlerce bitmek bilmeyen bir özet izletildi. Konu hakkında asla açıklama yapmayan kanal ve dizi sosyal medyada linçlendi. Diziyi bekleyenler bir açıklama yapmak bile bu kadar zor olmamalı. Resmen bizimle dalga geçtiler yorumlarında bulundu. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalımıza abone değilseniz ise aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Birkaç saatte yeni spoiler bilgilerim geldi arkadaşlar. Sizler için paylaşacağım. Bizi takipte kalanlar anında haberdar olabilecek.
Dizi Haberleri.